Gençler on birinci sınıf kimya senaryoları yayınlandı biliyorsunuz. Hemen çözüyoruz. Örnek senaryoları üçüncü sayfadan sorularımız başlıyor mu? Hayır. üçten değil dörtten başlıyormuş. Şarjımız on dört, bitmeden bakalım yetiştirebilecek miyiz? Diyor ki bir. Magnezyum atomunun temel hal elektron diziliminde manyetik kuantum sayısı sıfır olan, yani manyetik kuantum sayısı neydi? M L'si sıfır olan. Ben şöyle diyorum, L'si sıfırsa M L ne oluyordu? sıfır. bir S eksi bir sıfır artı bir. iki S eksi iki eksi bir sıfır artı bir artı iki. üç S eksi üç eksi iki eksi bir sıfır artı bir artı iki artı üç oluyordu. L sıfır neydi? S orbitali, P orbitali bir, D orbitali ve F orbitali. Yani bakın sıfıra her, her orbitalde bir tane sıfır, yani orbital çeşidinde bir tane M L'si sıfır olan var. Yani her bir orbitalde iki elektron sığacağına göre hesabımızı yapacağız. Şimdi M G'nin elektron dizilimini öncelikle yapmamız lazım. bir S iki, iki S iki, iki P altı, üç S iki. S'de bir tane vardı. O da zaten sıfırdı. iki elektronu aldım. S'de iki elektron var. Yani o da zaten sıfır. Bir iki daha aldım. Artı P'de bir, iki, üç tane var. üçü de dolu. Ama eksi bir, sıfır, artı birdi. sıfır aldım. iki elektron daha. S'de zaten sıfır var bir tane. Onu da aldım. Toplam iki, dört, altı, sekiz tane sıfırımız oldu. Yani M L'si sıfır olan sekiz elektronumuz var. Diğer soruya bakalım. Diyor ki aynı periyotta bulunan asal gaz olmadıkları bilinen X, Y, Z aynı periyottalar. X, Y, Z'nin yerini hazırlayalım. Bunlar tabii yan yana olmayabilir. Yani artışık ama şimdilik böyle kabul edelim. Metalik aktifliği en büyük olan. Şimdi metalik aktiflik sağa doğru, metalik aktiflik genellikle azalır. Aşağıya doğru aktiflik, metalik aktiflik için bahsediyorum, artar. Bu aklımızda kalması için periyodik cetveli düşündüğümüzde periyodik cetvelin sol tarafında hidrojen hariç hepsi metal. Sağda ne var? Ametal var. Demek ki periyodik cetvelde soldan sağa doğru yolculuğumuz başladığında metalden ametale doğru gidiyoruz. Yani metalik özellik ya da metalik aktiflik böylece azalmış oluyor. Metalik aktifliği en büyük olanın en solda olması gerekir ki bu da Y'dir. Daha sonra diyor ki elektronegatiflik. Elektronegatiflik ne yapıyordu? Sağa doğru genellikle yine artar diyorduk. Elektronegatiflik aşağıya doğru azalır. Elektronegatiflik en küçük olanı fransiyum sıfır yedi, Florün sıfır, pardon direkt dört sıfır olduğunu biliyorduk. sekiz A grubunun elektronegatifliğinden bahsedemiyorduk. Çünkü bağ yapmıyordu. Neydi elektronegatiflik? Ortak kullanılan elektronu çekme kuvvetiydi. Bağ yapmadığı için ortak elektronu yok soy gazların vesaire. O yüzden de çekemiyor. O zaman en sağda da elektronegatifliği en büyük olan X olacak. Z kardeşime de ortada bir yerde yer kaldı. Şimdi çapa baktığımızda periyodik cetvelde kardan adama benzetmiştik. Aşağıya doğru çap artıyordu. Sağa doğru da kardan adamın burnu gibi azalıyordu. Demek ki bizim çapımız sağa doğru azalıyor. Y, Z, X. Burada en büyük çap kimin oldu? Y büyüktür Z. Bu da büyüktür X. Bu şekilde çap için sıralamamızı da yapmış olduk. Üçüncü soruya bakıyoruz. Üçüncü soruda kükürt, argon ve bakır elementlerinin periyodik sistemdeki yerlerini yazarak bu elementleri metal, ametal ve asal gaz olarak sınıflandırınız demiş. Hemen kükürtü aldım. on altı, bir S iki, iki S iki, iki P altı, üç S iki, on, on iki, üç P dört. Ne yaptı? on altı oldu. Hemen bir, iki, iki, üç, üç. Bakın en büyük baş kuantum sayısından kestim. Periyodu kim belirliyor? Baş en büyük baş kuantum sayısı, yani en büyük baş kuantum sayısı üç olduğu için üçüncü periyot. Grubu kim belirliyoruz? En sondaki orbital türü, orbital türü son orbital ya da en yüksek enerjili orbital türü eğer S ve P ise bu arkadaşımız A grubundadır. D ise B grubundadır. F ile bitiyorsa lantanit veya aktinitlerden birisidir. Bizim kardeşimiz neyle bitmiş? P ile bitmiş. Demek ki A grubunda üçüncü periyot A grubu. Ama kaç A? Değerlik elektron sayısı. Neyi verir? Grup numarasını verir. O zaman değerlik elektron sayısı iki, dört daha altı olduğu için altı A. Demek ki kükürt üçüncü periyot altı A grubundaymış. E, altı A grubunda da ne var? Ametaller var. üçüncü periyot için ametal. Oksijen grubuydu altı A, yani kalkojenler. Şimdi e, neye bakalım? Argona bakalım. Argon on sekiz, bir S iki, iki S iki, iki P altı, on, üç S iki, üç P altı, on sekiz. Yine en büyükten çizdim. Üçüncü per iki, altı daha sekiz. P ile bittiği için A grubu. Üçüncü periyot sekiz A. sekiz A neydi? Soy gaz ya da asal gaz. Diğerine bakalım, bakır. Ünlü bakır. Diyoruz ki bir S iki, iki S iki, iki P altı, üç S iki, üç P altı, dört S iki. Ne yaptı? yirmi yaptı. dokuz tane daha koyacağız. Kim kaldı? üç D dokuz. Ama burada hemen ne yapıyoruz? Neyi hatırlıyoruz? Diyoruz ki bunun özel durumu vardı. dört S bir, üç D on oluyordu. Şimdi burada en yüksek baş kuantum sayısı dört olduğu için dörtten çiziyorum. Diyorum ki dördüncü periyot. Dördüncü periyot D ile bittiği için B grubu diyorum. Ama D tam dolu olduğu için değerlik elektron sayısında D'yi almıyorum. Sadece dört S'deki biri alıyorum. bir B oluyor. Bu da metal. Geçiş metali. Başka nasıl yapıyoruz? Bakın şurada bir hatırlatma yapalım. dört S iki üç D on. Burada D tam dolu olduğu için sayılmaz. iki B grubu olur. üç D on dört P iki ile bitti diyelim. Bu sefer onu hiç saymıyoruz. P ile bittiği için A diyoruz. Dördüncü periyot. iki elektron burada. iki de burada. dört A diyoruz. Dördüncü periyot dört A. Yani D tam dolu olduğu zaman saymıyoruz. Ama sekiz, yedi, altı, beş, dört kaç tane varsa o zaman sayıyoruz. Gelelim bir sonraki sorumuza. Bir sonraki sorumuz gazların özellikleriyle ilgili. Yasalarla daha doğrusu. Burada diyor ki neon gazı için basınç sıcaklık değişimi vermiş. Yani basıncı vermiş, sıcaklık vermiş. Bir tane değer vermiş zaten. Sıcaklığı T'yi sıfır vermiş. Onu da hemen iki yüz yetmiş üçte topluyorum. Alışkanlık hiç yapmadan bırakmayın ki unutuluyor sonradan. Basıncı da sıfır iki A T M vermiş. Sonra diyor ki bizim neon gazının basıncı bir A T M yapalım. Bu birinci basınç. İkinci basıncımız, yani ikinci durumdaki basıncımız iki A T M değil bir A T M olsun. E, o zaman sıcaklığımız kaç olsun diyor. Ama sıcaklığı da santigrat dereceden istiyor. Unutmayalım. Şimdi bizim burada P, V, N, R, T değişen ne var? Sıcaklık değişmiş. Gaz sabiti zaten değişmez. Gazın mol sayısını değiştirmemiş. Hacim değişmemiş. Yani basınç ve sıcaklık. Basınç sıcaklık arasındaki oran neydi? Doğru orantılı. P bir bölü T bir. Ya da nasıl yapıyorduk? Sabitleri bir tarafa, değişkenleri bir tarafa topluyorduk. P iki bölü T iki oldu. Birinci durumdaki basıncımız sıfır, iki. Sıcaklığımız iki yüz yetmiş üç. İkinci durumdaki basıncımız bir. Sıcaklığımızı bilmiyoruz.
Buradan içler dışlar yaptım. T eşittir. T iki son T eşittir. iki yüz yetmiş üç bölü sıfır nokta iki. Yani iki yüz yetmiş üçü sıfır nokta ikiye böleceğiz ya da sıfır nokta ikiye bölmek demek beş ile çarpmak demektir. O da olabilir. Hemen beş, altı, evet, bin üç yüz altmış beş. Ama bin üç yüz altmış beş ne? Kelvin. bin üç yüz altmış beş Kelvin. Bize ne istiyor? Bizden ne istiyor? Santigrat derece. Şunu biliyoruz. Kelvin eşittir küçük T artı iki yüz yetmiş üç. Sıkıştırmayalım. Biraz aşağı doğru yazalım. Yani küçük T santigrat derece eşittir bin üç yüz altmış beş eksi iki yüz yetmiş üç. O da ne yapar? bin doksan iki santigrat derece yapar. Yani gazın sıcaklığını sıfırdan bin doksan ikiye çıkarırsanız derece olarak basıncı da sıfır ikiden bire gelir atmosfer cinsinden. Gelelim ideal gaz denklemi kullanarak çözülecek bir soruymuş. Hemen gaz sorularında ilk başlarda bilhassa acemiyken öncelikle ne yapmamız gerekiyor? Verilenleri güzelce yazmamak lazım. T demiş sıfır santigrat derece, hemen iki yüz yetmiş üç ile topladım. iki yüz yetmiş üç Kelvin oldu bile. Ee, ve hacim vermiş on bir nokta iki litre. Tamam. Hacimli bir sabit hacimli bir kap. Hacmimiz sabit, değişmiyormuş. sıfır iki A T M basınç yapan. P S sıfır iki A T M. Argon gazının mol sayısı işlem basamaklarını göstererek bulunur. Şimdi mol sayısını bize soruyor. Bizim formülümüz neydi? Paran varsa ne rahat. O zaman basıncımız sıfır iki. Hacmimiz on bir nokta iki. Mol sayımızı arıyoruz. R yirmi iki nokta dört bölü iki yüz yetmiş üç çarpı sıcaklıkta iki yüz yetmiş üç. Bu durumda iki yüz yetmiş üçler götürdü. N eşittir sıfır iki çarpı on bir nokta iki bölü yirmi iki nokta dört. yirmi iki nokta dördü karşıya geçirdim. Bunda bu sadeleştirdi. iki kaldı. Mol sayısı buradan sıfır nokta bir mol çıktı. Kim? sıfır nokta bir mol argon gazı sıfır santigrat derece on bir nokta iki litrelik hacimde sıfır iki atmosfer basınç yapıyormuş. Gelelim altıncı sorumuza. altıncı soruda ideal gaz denklemi ile ilgili yine bir soru. Sabit hacimli bir kapta demiş. Hacmimiz sabitmiş. V sabit.
sıfır nokta dört mol neon, N eşittir sıfır nokta dört mol neon varmış. Kaba sıfır santigrat derece sıcaklıkta sıfır artı iki yüz yetmiş üç eşittir iki yüz yetmiş üç Kelvin. Bir atmosfer basınç yapıyor. P eşittir bir A T M. Buraya kadar güzel. Yazdık. Buna göre kaba sıfır nokta altı mol daha neon eklenirse. Şimdi bakın. Başlangıçta ne kadar vardı? sıfır nokta dört vardı. sıfır nokta altı daha ekledim. Son mol sayım bir mol oldu. Yani bir N birim sıfır nokta dört iken ikinci durumda mol sayım bir mol oldu. Sıcaklık T'si ne yapmış? iki yüz yetmiş üçe çıkarılmış. iki yüz yetmiş üçte topladım. Ne yaptım? beş yüz kırk altı Kelvin yaptık. Çünkü Kelvin cinsinden olmalı. Basıncı kaç A T M? Basıncı kaç A T M olur? Ve sabitmiş. Hemen param varsa ne rahatı yine yazıyorum. R ideal gaz sabiti zaten sabit. Hacim de sabit. Dedim ki değişkenler bir tarafa, sabitler bir tarafa. Şimdi V'yi bu tarafa aldım. N ve T'yi karşıya. P bölü N T eşittir R bölü V. Şimdi bu sabit olduğuna göre ben basınç, mol sayısı ve sıcaklığı ne kadar değiştirirsem değiştireyim yine buna eşit olacak ve sabit olacak. Demek ki birinci durumdaki basınç, mol sayısı, sıcaklık eşittir ikinci durumdaki basınç, mol sayısı ve sıcaklığa eşit olmak durumunda. Birinci durumdaki basıncımız P birlerimiz bakın ve T birimiz var. bir A T M bölü mol sayımız sıfır nokta dört çarpı sıcaklığımız iki yüz yetmiş üç. İkinci durumdaki basıncımızı arıyoruz. Mol sayımız bir oldu, sıcaklığımız beş yüz kırk altı oldu. Bu durumda içler dışlar çarpımı yaptık. Tabii <clears throat> içler dışlar çarpımı yapmadan önce şu birbirini götürenleri de ne yapalım? Sadeleştirmeyi yapabiliriz. Eğer burada sadeleştirme yaparken yanlış yapacağınızı düşünüyorsanız mümkün olduğunca ne yapın? En son yapın. Şuna iki verdik. iki karşıya çarpı olarak geçti. iki bölü sıfır nokta dört P iki oldu. yirmiyi dörde böleceğiz. onla genişlettim. P iki oldu. P iki eşittir beş. Demek ki son durumdaki basıncımız ne oluyormuş? beş atmosfer oluyormuş. Mol sayısı ve sıcaklığını bu kadar artırınca. Hemen bir soru daha geçelim. yedinci soruya gelelim bakalım. yedinci soru kinetik teori ile ilgili bir soru. Gazların hareketiyle. Diyor ki şekildeki cam borunun uçlarından aynı koşullarda, yani aynı sıcaklık ve basınçta helyum ve C H dört gazları aynı anda gönderiliyor. Şimdi buradaki bizim V bir bölü V iki eşittir M A iki bölü M A bir diye bir formülümüz var. Yani diyoruz ki aynı koşullardaki gazların hızları kütlelerinin tersinin kareköküyle orantılı. Yani bizim e, V helyum bölü V C H dört eşittir. C H dördün kütlesi on altı, karbon on iki, dört de hidrojen on altı yapar. Helyumun kütlesi dört. O zaman V helyum bölü V C H dört eşittir. Kök içerisinde dört. O da V helyum bölü V C H dört eşittir. Kök içerisinden iki diye çıkar. Yine e, şunu görebilir miyiz? Bakın helyumun hızı C H dördün hızının iki katı. Yani V helyum eşittir iki V C H dört. Yani helyum iki giderse C H dört bir gidecek. iki katı olduğu için. Helyum bakın bir, iki gitti. C H dört bir geldi. Helyum bir, iki gitti. C H dört bir geldi. Ve ne yaptılar? E noktasında buluştular. Ya da şöyle de yapabilirsiniz. Bakın V helyum bölü V C H dört eşittir iki bölü bir. Yani hızlarıyla alacakları yol doğru orantılı. Ne kadar hızlıysan, iki kat hızlıysan iki kat yol alırsın. Şöyle iki K bölü K derim. Toplam yol alacakları yol üç K olur. Kaç birim? bir, iki, üç, dört, beş, altı birim. O zaman üç K eşittir altı birimse K eşittir iki birimdir. Helyumun alacağı yol iki K olduğu için iki çarpı ikiden dört birimdir. Bu da iki çarpı birden bir birimdir. bir, iki, üç, dört helyum alır. En son bunu yaptıktan sonra bu orantılı ters almadığınızdan emin olmak için hafif gaz daha hızlı gideceği için daha uzun yol alacaktır. Bunu dikkat edin. Helyum hafif daha uzun yol almış. Demek ki orantıyı doğru kurmuşum diye kontrolünü yapmakta da fayda var. Gelelim sekizinci soruda bakalım bizden ne istemiş. sekizinci soruda gaz karışımlarının kısmi basınçları ile ilgili bir soru var. Kısmi basınç neydi? Gazların o kapta tek başınaymış gibi yaptıkları basınca kısmi basıncı diyorduk. M musluğu ile birleştirilmiş cam balonlarda belirtilen gazların basınç sıcaklık ve hacimleri şekildeki gibiymiş. Buna göre sabit sıcaklıkta M musluğu açıldığında toplam gaz basıncı ne olur? Toplam gaz basıncı şu, şu tarafa şu, şu tarafa gider ve artık kabımız büyük kap olur. Gaz basıncımız da buna göre nasıl hesaplayacağız dedik. Bileşik kaplar P bir V bir artı P iki V iki eşittir P son V son formülüyle hesaplıyoruz. Birinci durumdaki yani birinci kabımızdaki helyumun basıncı iki A T M, hacmi iki litre. Bakın sıcaklıkları ikisinde T Kelvin olduğu için bizi etkilemiyor. Artı ikinci kaptaki basıncı dört A T M, hacmi üç litre. P sonu bilmiyorum ama V sonun ne olduğunu biliyorum. iki litre, üç litre daha iki artı üçten beş litre olacak. iki kere iki dört, on iki eşittir beş P, on altı eşittir beş P'den P eşittir on altı bölü beş, o da üç nokta iki A T M yapar. Yani demek ki son basıncımız üç nokta iki A T M oluyormuş. Ya da siz bunların basınçlarını ayrı ayrı bulup nereden P bir V bir eşittir P iki V ikiden bulup toplayabilirsiniz. Ve toplam basıncı bulmuş olursunuz. Zaten kısmı basınçlar toplanınca toplam basıncı elde ediyorduk. Şimdi diğer sayfada dokuzuncu soru bizi bekliyor. Su buharı, buhar basıncı ya da denge buhar basıncı ilgili bir soru. Şekildeki ideal pistonlu kapta buharıyla dengede olan bir miktar saf su ile helyum gazı toplamda altı yüz kırk milimetre civa basınç yapıyormuş. Bakın sevgili gençler, toplam basınç P toplam, şuradaki basıncı merak ediyoruz. Helyumun basıncı P helyum artı su buharının basıncı P H iki O gazdır. Ve saf suyun buhar basıncı kırk milimetre civa olduğuna göre toplam altı yüz kırk eşittir P helyum artı kırk, P helyum eşittir altı yüz milimetre civa basınç yapıyor. Piston ne yapılıyor? Şu andaki hacmimiz, bakın şuradaki üç ve iki V sizi yanıltmasın. Şurada bir hacim var. Bir hacim de burada var. Yani toplam V, V daha iki V'ymiş. Daha sonra iki V'ye getiriyor. Yani P, V birimiz iki V iken V ikimiz ne oluyor? V oluyor. Şunları düz yazalım. Yan oturduğum için V bir iki V, V iki de V oluyor. Birinci durumdaki P helyumun basıncı altı yüz. Şimdi burada basınçları hesaplarken neden su buharının basıncını çıkardım? Yani direkt ikisinin basıncı altı yüz kırk, hacim yarıya düşmüş. Ona göre hesaplayamaz mıydım? Yanlış olurdu. Neden yanlış olurdu? Çünkü buradaki gazların basıncı hacimle değişir. Ama su buharının, yani su üstünde toplanmış gazlardaki buhar basıncı, denge buhar basıncı üç S'ye bağlı olarak değişiyordu. Sıcaklık, safsızlık, sıvı cinsi. Yani burada bizim hacim yarıya düşünce sıca-, su buharının basıncı değişmesi için sıcaklık değişmiş mi? Hayır. Safsızlık değişmiş mi? Hayır. Suyun içerisine herhangi bir madde çözmemişiz. Karıştırmamışız. Sıvının cinsi değişmiş mi? Yani suyu çıkarıp başka madde koymuş muyuz? Hayır. O zaman bizim denge buhar basıncı değişmez. Burada denge buhar basıncı kırktı. Sen hacmi aşağıya indirdim. Ne olur? Yine kırk olur. Nasıl sağlanır? Buradaki gaz olan su aşağıda sıvıya dönüşür ve basınç yine sabit. Eğer hacmi genişletirsen su buhara dönüşür hacı ve basıncı yine buhar basıncı sabit olur. Bu durumda ikinci durumdaki P helyumu merak ediyoruz.
Şimdi burada P e, V P bir V bir eşittir yine P iki V iki formülünden soruyu çözeceğim. Diyorum ki birinci durumdaki basıncı buzun kaçtı? altı yüz. Şimdi burada altı yüz yerine şimdi milimetre civa, normalde gazlarda ne alıyorduk? Atmosfer alıyorduk. Yani altı yüz bölü yedi yüz altmış yapabilirsin. Evet, ama daha sonra bu yedi yüz altmışlar birbirini götürdüğü için milim altı yüz olarak da yapsan sorun olmaz. Çarpı iki V birinci durum. İkinci durumdaki basıncı bilmiyorum. Çarpı V. V'ler gitti. Son durumdaki basıncımız ne oldu? altı yüz çarpı ikiden bin iki yüz milimetre civa yaptı. Kimin basıncı bu ama? Helyumun basıncı. Peki suyun basıncı ne kadar? Yine kırk. Çünkü demiştik ki basınç hacim değişimiyle buhar basıncı, denge buhar basıncı değişmez. Toplam basınç ne oldu? bin iki yüz kırk oldu. Bu sorularda her zaman denge buhar basıncındaki buharın basıncını çıkarıyorsunuz. Gazla işlemimizi yapıyorsunuz. Sonra tekrar topluyorsunuz. Unutmayınız ki üç S'ye bağlıdır denge buhar basıncı. Bunlardan biri değişmediği sürece denge buhar basıncı da değişmez. Gelelim onuncu ve sonuncu sorumuza. Şarjımız on bir, iyi gidiyoruz. Sıkıntı yok. Diyor ki yirmi beş santigratta bir atmosfer basınç yapan helyum gazı sıfırda iki A T M basınç yapan neon gazı ideallikten sapma miktarlarını gerekçelendirerek. Şimdi biz diyoruz ki ideal gaza bakalım. İdeal gaz nedir? Basıncı düşük. Düşük basınç. Yüksek sıcaklık ve e, moleküller arası etkileşimler zayıf ya da yok. Ne kadar zayıfsa o kadar idealliğe yaklaşır. Yani yüksek sıcaklıkta, düşük basınçta ve moleküller arası zayıf etkileşimde, aynı zamanda da M A'sı küçük olursa bir gerçek gaz ideal gaza yaklaşır. Şimdi bizim e, helyum ve diğeri de neon. Bakıyoruz. Sıcaklığı yirmi beş derece. Bunun sıcaklığı sıfır santigrat derece. E, o zaman bu durumda kim aldı? Helyum aldı. Çünkü sıcaklığı yüksek. Basınca bakıyoruz. bir A T M basınç, iki A T M basınç. E burada kim avantajlı? Bak, basıncı düşük olan avantajlı. Helyum hem sıcaklığı yüksek hem basıncı düşük. E, mol kütlesine de baksak ki gerek de yok aslında. Moleküller arası etkileşim zaten ikisi de apolar, e, soy gaz olduğu için. Mol kütlesi bunun dört, bunun yirmi. Burada kim avantajlı yine? Helyum. Demek ki her türlü helyum idealliğe daha yakın.
İdeallikten sapma kim gösterir en çok? Neon ideallikten sapma gösterir. Helyum idealliğe daha yakın dururmuş. Evet, son sorumuz da bu kadardı. Kendinize iyi bakıyorsunuz. Takibi beğenmeyi unutmuyorsunuz. Bay bay.